Dostlarım, videoya geçmeden önce sizlere bir şey söylemek istiyorum. Son attığım Senna solo videosunda çok büyük bir ilgi gördü. Bunun hatırına bir sonraki video için bol editli video ekledim. Böylelikle video ilgi gördükçe vaktimi bunlara daha çok harcamaya gayret edeceğim. Bir sonraki sürprizimde kanalımız 100 abone ulaştıktan sonra RP çekilişi başlatıyorum. Kazanan oyuncularımız LoL RP çekilişi yerine farklı bir oyun için ödül talep edebilirler. Başta kanala abone olup like atan kardeşlerim, sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Aynı zamanda komik ve ilgi çekici yorumlarınızı da eksik etmiyorsunuz. Sizleri çok seviyorum. Hadi videoya geçelim. Herkese selam arkadaşlar, ben abi. Bugün sizlerle yepyeni LoL videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bot Vayne oynayacağız. Yani AD carry olarak. Karşımızda Kalista Taric var. Biz de işte Vayne Morgana. Bakın nasıl bir senaryo yaşayacağız. Hep birlikte görelim. Bu arada Vayne'le neredeyse ilk oyunum diyebilirim. Yani yeni yeni döndüğümden beri hiç hiç ama hiç oynamadım yani. Açıkçası söyleyeyim. Elim ısınık değil. Biraz kötü oynayabilirim. Onun için bana sövmeyin. Biraz pasif oynayacağız. Oy vurmaya çalıştı.
Hepsini arındıracağım.
Şunu da alsam tamam. Süper. O nasıl bir Q'ydu be? Rezil olduk.
Seni hiç ilgilendirmez.
Neyse onu sorgulamayacağım. <laughs> Aradan şöyle bir farmları alak da.
Karanlık
Ha, Morgana Vayne olur mu bilmiyorum ama sanki olmayacak gibi geliyor bana.
Salak salak konuşma be!
arındıran element.
Stack nereye kadar gidebilir ki? Kaça kadardı? Üf, sorgulamadım pardon.
Kan gümüşle temizlenir.
Ya stack'i sorgulamıyorum ya. Kaça kadardı? 10'a kadar mıydı? 10 kere vurduktan sonra mıydı? Anlamadım.
Ben nereden bileyim salak?
Oğlum otomatikman vurdu lan.
Gölgeler korkutucudur.
Aa! Lan deli oldum.
Senin kafanı sikeyim.
Aa, bak aradan güzel soktu ama değseydi daha güzel olurdu.
Şimdi seni yedim hergele.
Çok iyi. Çok çok güzel zorladım bu arada. Efsanesin.
Sen Seyit'i ne sandın?
What place? Ya sen Morgana sen prem olsana ya.
Tabii efendim.
Bana dedi karşıya da yazdı da.
Ya biz öne geçtik ama level'da biraz sıkıntı yaşayabiliriz birazdan. Birazdan 4 olacak hatta burada. Olmadılar lan. Çok iyi. Bu ölmez herhalde. Öldü. Tutsaydın harbiden girecektim. Ayıp değil mi lan? Ok atıyorsun.
Oğlum ayıp değil mi lan?
Görüş olsa.
Gecenin kanatlarında.
Yani canım çok fena vurdu.
Karanlık benden korksun.
Aa, sen flash atmadın mı? İyi bari, kaç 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 kaç.
Böyle biraz yavaş konuş da biz de anlayalım ya.
Sız bir ödül.
Çok iyi. Burada hala adam.
Karanlıkta her şey olduğu gibi görünür.
Şurada adam. Aman aman dikkat et de. Şimdi ölmeyelim. Ayakkabı alsam mı acaba ya? Biraz acilen hızlanmamız gerekiyordu.
Gölgeler korkutucudur.
Ondan erken döndüm. Minyon dalgası yine bize gelecek ama bir minyon kaybettik orada.
Hepsini arındıracağım.
Yanıyorsun Fuat abi!
Oğlum öldüm lan. <laughs> Oğlum sallan. Oğlum Morgana tanklıyor işte. Ona base attı bile. Oğlum o minyonlar neydi öyle ya? Çok vurdu. Hani keşke dondurmasaymışım diyorum.
Karanlık benden korksun.
Base atalım o zaman. Ya nasıl oynayacağız biz bunlara karşı ya?
Salam alaikum.
Çok iyi. Öyle hareketler yapma.
Gölgeler
Ben de korkuyorum. Bak adam geldi falan zannederim. Şifa falan basarım yani. Bir tane şöyle.
saf gümüş.
Tamam. Alır onları zaten. Üçlü kuvveti ne kadar erken kasarsak o kadar iyi benim için. Onun ardından Kraken falan ya da hayalet dansçı. Hiç fena olmaz bence. Siz olsanız bu build'den sonra ne kasardınız? Üçlü kuvvetten sonra hemen sonra.
Dikkat. Seni senden korudum. Kala büyüyor hepsini biliyorum.
Geldi. Bizim reis geldi. Oy, şifayı son anda bastım. Yani oraya gidip de Elikeri'ye dönmek de güzeldi. Fena değil.
Karanlık benden korksun.
Artık bence bu kuleyi almamız gerekiyor. Base atmadan.
Toprak ıstırabının aynası.
Ya yok. Çok hızlı geldiler.
Zıplayıver çekirge, hoplayıver çekirge.
Gölgeler korkutucudur.
Ben sizin sığ kalıplarınıza ve değer yargılarınıza göre motivasyona geçmek zorunda değilim.
Kötülükler
Of.
Vay canına!
Süper. Yani bence uzun zamandır hiç oynamadığım için fena değil yani. Biraz hiç unutkanlığım falan da yok yani bu o şeyde Vayne'e karşı oynadığım oyun. Aslında daha güzel de oynayabilirdim ama dediğim gibi yani uzun zamandır hiç Edikeri falan oynamadım. Sadece solo seninle oynadığımı gördünüz. O da yani çok fazla üst üste oynadığım için, yani mainlediğim için şampiyonu. Ondan dolayı yani kasıldım yani.
Kanı bozuk ahmaklar.
Sorun değil. Artık şu kuleyi alalım ya. Gerçekten canım çok sıktı bu. Hatta base atıp işte kuvveti alayım direkt.
Feryadı kulağı.
Ondan sonra nerelerde gezelim ya. Solo'ya da çıkabilirim mesela. Oğlum sen solo Twitch mi oynuyorsun? Oğlum niye alıyor bu? Ama bir yandan da adam 10 level ama ben de 2 item tamamladım. Şuralarda bir yerde.
Karanlık benden korksun.
O büyük fan benimdir. Benim bak. Kim o? Kim o?
Gölgeler korkutucudur.
Totem var mı acaba burada?
Kötülük her köşede pusuya yatmış.
Oy oy, ölüyordum ölüyordum. Çok iyi.
Onları acılarından kurtarıyorum. Hepsinin kökünü kazı.
İyi bari ya, alabildik. Hatta kuleyi alabilir miyiz diyeceğim de. Kazik nerede olduğunu bilmiyorum. Umarım bana gelmiyorsundur.
Karanlıkta her şey olduğu gibi görünür.
Aa lan! Ekran kaydı. Kör oldum, kör oldum. Kör oldum.
Bana ne amına koyayım?
Ondan alamadım ya.
Hızlı ve acısız bir ölüm.
<laughs> Adam ayıp oldu. Tamam, bir dahaki sefer öyle yapalım ya.
Her da.
Büyüksün.
Büyünün kokusunu alıyorum.
Şuralarda adam ya. Aynen. Görüş varmış orada. Ha, oraya değil. Çok yanlış oynuyorum. Rotasyonu çok yanlış çeviriyorum ya. O kadar yanlış oynuyorum ki. ADC ile hiç bağlantısı yok yani. Roam falan desen hiç yok yani. Rotasyon sıfır. Az önce Morgana söyledi, haklıydı aslında sözü.
Her köşede pusuya yatmış.
Oy.
Adli işlemler başlatıldı.
Hesaplaşma zamanı.
Aa! Aa! <laughs>
Senin kafanı sikeyim.
Duvara sunlar diye. Gerçekten çok boş oynadım ya.
Dikkatli ol.
Bana gerek kalmadı o zaman. Yayını sana vereyim.
Masumların Feryadı kulağımda.
Sen Ejder'e git. Ejder'e. Ejder. Bak Ejder.
Kokusunu alıyorum.
Ne yapıyorsun?
Gecenin kanatlarında.
Çok iyi.
Kötülük her köşede pusuya yatmış.
Aldın herhalde Zed.
Karanlık benden korksun. Ok yaydan çıktı.
O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik. O pete pete karamela sepeti terazi lastik cimnastik. Portakalı soydum başucuma koydum ben bir yalan duydurdum.
Çok iyi.
Gölgeler.
Süpersin.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Oğlum gerçekten uyuyormuşum lan. Oğlum şaka bir yana bana ne oldu? YG. Video buraya kadardı arkadaşlar. Videoyu izleyip bana destek olduğunuz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.